Evet arkadaşlar, size yapmış olduğum Scratch projemden bahsedeceğim. Yaptığım Scratch oyunun amacı belli bilgisayar parçalarını toplayıp sorulara doğru cevaplar vererek oyunu bitirebilmek. Aksi takdirde sorulara doğru cevap verilmezse, hedeflenen puana ulaşılmazsa oyunu kaybetmiş olacağız. Şimdi oyunun mantığını daha iyi anlayabilmek için oyunumuzu açalım. Bu ilk karşımıza gelen ekran oyunun nasıl oynanacağından ve oyuna nasıl başlayacağımıza bahsediyor. Boşluk tuşuna basarak başlıyoruz. Karakterimizi yön tuşlarıyla hareket ettiriyoruz. Karakterimiz başka bir karaktere yaklaştığında bize bir soru soruyor. Bu soruyu yanlış cevaplandırdığımızda yanlış cevabın olduğunu, daha dikkatli olmamızı söylüyor ve soruyu tekrar soruyor. Sorunun doğru cevabını yazdığımızda ise doğru cevap tebrikler şeklinde bir dönüt alıyoruz. Bu soruyu cevaplandırdıktan sonra sol üst köşede gördüğümüz toplanan parça sayısı 1 artıyor. Can sayısı bize en başta 3 veriliyor. Skor sayımız da her topladığımız parça sayısı kadar üçer üçer artıyor. Şimdi başka bir parçanın üzerine gelelim. Tekrar soru soruyor. Bunu cevaplayalım. Skor sayımız 3 puan daha artarak 6 oldu ve toplanan parça sayısı da 2 oldu. Can sayımızın azalması mavi renklere çarptığımızda duvara çarptığımızı söyleyerek can sayımızı azaltıyor ve başa döndürüyor bizi. Baştan tekrardan başlıyoruz. Biraz dikkatli olmalıyız. Sorumuzu tekrar soruyor. Cevabımızı veriyoruz. Ve asıl bizim başka bir level'ına geçmemizi sağlayacak anahtar karesine yaklaştığımızda bize bu soruyu soruyor. Bu soruyu da yanlış cevaplandırdığımızda yine yanlış cevabın olduğunu soruyor. Tekrar soruyu soruyor. Soruyu doğru cevaplandıralım. Doğru cevaplar tebrikler deyip diğer seviyeye geçiyor. Diğer seviyede de aynı şekilde kalan parçaları duvarlara çarpmadan toplamamız gerekiyor. Cevabımızı veriyoruz. Şu an duvara çarptığımız için tekrar başa döndük ve can sayımız biraz azaldı. Buna yaklaştığımızda doğru Ethernet kartı yazalım. Doğru cevap tebrikler diyor. Ve üçüncü modem yazıyoruz. Doğru cevaplar tebrikler diyor. Tekrar diğer seviyeye geçmemiz için 3 parça topladık ve anahtarımıza geldik. Anahtarımızdan bilgisayarın tüm parçaların üzerinde barındıran ve bu parçalar arasındaki veri akışını kontrol eden elektronik devredir. Cevabımızı yazıyoruz ve diğer seviyeye geçiyoruz.
Bu seviyede de yine duvarlara çarpmamamız gerekiyor. Doğru cevabı tekrar yazıyoruz. Fun. Dikkatli bir şekilde oynamamız gerekiyor. Rem. Diğerine de değdiği için diğer soruyu da soruyor. Bu da flash bellek yazalım. Doğru cevap tebrikler diyor. Ve oyunumuz 3 seviyeden oluşuyor. En son yine anahtar yüzeyine geliyoruz. Burada yine bize bir soru. Bilgisayarın elle tutulup gözle görülen tüm parçalarına ne ad verilir? Yanlış cevaplandırdığımızda yanlış cevap olduğunu yine söylüyor. Doğru cevabımızı yazalım. Doğru cevap tebrikler diyor. Ve tebrikler kazandınız sahnesi oluşuyor. Oyunumuz bu şekilde devam ediyor. Eğer ki oyunumuzda yanlış yaparsak can sayısımız mesela şöyle yapalım. Azaldı. Tekrar yapalım. Yine azaldı. Tekrar aynı şekilde azaldı. Can sayımız 0 olduğunda kaybettiniz, tekrar deneyiniz sahnesi gelmektedir. Şimdi size yapmış olduğum ilk olarak ana karakterimin kodlarından bahsedeceğim. Yön tuşlarını sağ, sol, yukarı ve aşağı tuşlarıyla hareket etmemiz için sağ ok tuşuna basıldığında Bob sesini çalmasını ve Y'yi -8 değiştirmesini istiyoruz. Yine yukarı ok tuşuna basıldığında, sağ ok tuşuna basıldığında, sol ok tuşuna basıldığında aynı şeylerin olmasını aynı şekilde oraya da yazıyoruz. Boşluk tuşuna basıldığında kısmı var. Boşluk tuşuna basıldıktan sonra gördüğümüz üzere az önce bizim oyunu başlamamızı sağlıyor. Burada konum vermişiz. Konumumuz bizim karakterimizin hangi konumda ilk olarak başlaması gerektiğini söylediğimiz konum. O konuma gidiyor. Sonra burada renge çarptığımızda, mavi renge çarptığımızda, duvarlara çarptığımızda, duvara çarptığımızı daha dikkatli olmamızı söylüyor. Bunun için de bu kod bloğunu oluşturuyoruz. Eğer mavi renge çarpıyorsa duvara çarptınız, daha dikkatli olmalısınız diyor. Can sayısını bir azaltıyor ve bizim ana karakterimizi ilk konumuna başladığı konuma getiriyor. Can sayısı da 0 olduğu zaman arka plan altı duyurusu yapıyor. Yani can sayısı 0 olduğu zaman kaybettiniz, tekrar deneyiniz ekranının bize gelmesini sağlayan kod bloğu burası.
Aynı şekilde bunu arka plan 4 içinde yapıyoruz. Sonra burası bu şekilde. Mesela karakterimizin, ana karakterimizin diğer toplaması gereken karakterlere yaklaştığındaki kod bloklarına bakalım. Bunları tıklandığında gizli yapıyoruz. Çünkü tıklandığında gizlenmesinin sebebi ilk açtığımız ekranda gözükmemesini istediğimiz için. Hangi yaptığımız ekranda gözükmesini istiyorsak oranın kodunu o şekilde yazıyoruz. Burada da yine boşluk tuşuna basıldığında gösterilmesini, karakter birimiz yaklaştığında da şu sorunun sorulmasını istiyoruz. Eğer cevabımız doğruysa doğru cevaplar dönütünü almasını, skor sayımızın sadece anahtarlar için 6 değişmesini, yanlış cevapsa yanlış cevap olduğunu söyleyip soruyu tekrar sormasını söylüyoruz. Yine arka plan 5, arka plan 6, yani diğer arka planlarda gözükmesini istemediğimiz için arka plan 5 duyurusunda mesela gizle yapıyoruz. Hangisinde gözükmek istiyorsa göster, hangisinde gözükmek istemiyorsak gizle kodunu kullanıyoruz. Başka bir karakterimize gelelim. Bu karakterimizin bizim sadece ilk ekranda gözükmesini istediğimiz için ve karakterimiz bu karaktere yaklaştığında soracağı soruyu yine aynı şekilde diğer anahtarda yaptığımız gibi burada yapıyoruz. Fakat burada bizim skor değişkenin 3 artmasını ve toplanan parça adedinin de 1 artmasını söylüyoruz. Diğer bütün karakterlerimize bu şekilde aynı kod bloğunu yazarak devam ediyoruz. Biraz da size sahnelerimizden bahsedelim. Örneğin burası ilk sahnemizdi. Bu ilk sahnemizde bizim ilk sahneden sonra başka sahnelere geçebilmesi için yazdığımız kodlar var. Mesela burada diyoruz ki boşluk tuşuna basarak bir sonraki sahneye geçmesini istiyoruz. Mesela şu sahneye geçmesini istiyoruz. Burada bizim bir amacımız var. Arka plan 2 duyurusu yapıldığında toplanan parça adedinin en az 4 olmasını ya da 8 olmasını, bu aralıkta olmasını istiyoruz. Can değişkeni en az 1 olmalı. Sıfırsa çünkü oyunu kaybediyoruz. Bu şekilde olursa diğer seviyeye geçmesini istiyoruz. Ve bir de skor değişkenimiz en az ilk için 15 olmalı. Diğer seviyeler için tabii 30 olmalı. Diğer seviye için 45 olmalı. Her seviye için belli bir skor adedi belirledik. Ona göre diğer seviyelere geçiyoruz.
Şurada tıklandığında toplanan parça değişkenini gizle, can değişkenini gizle ve göster diyoruz. Bunun sebebi ise tıklandığında ilk ekrana gelen yerde bunların gözükmesini istemediğimiz için bunları söylüyoruz. Mesela boşluk tuşuna basıldığında gösterilmesini istiyorsak boşluk tuşuna basıldığında göster yaparız. Oyunumuz bu şekilde mantığı ilerlemektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.